Diyorlar ya çocuklar Galatasaraylı oluyor. Ben doksan altı iki binde de çocuklar Galatasaraylı oldu. O çocuklar büyüdü şimdi. doksanlı çocukların hepsi bir yerde. Yani doksanlı yıllarda Galatasaraylı olanlar doksan, doksan yılında doğan bir çocuk on yaşında Avrupa şampiyonluğu gördü. Ve Galatasaraylı oldu. Tamam. O çocuk bugün kaç yaşında?
otuz beş.
otuz beş yaşında. Bir yerde çalışıyor adam. Bir yerde C E O, bir yerde C E O yardımcısı, bir yerde müdür, bir yerde bilmem ne. Biz o günlerde bunu yazıyorduk biz. Bu kardeşiniz o zaman yazıyordu bunları. Ali Bey, Aziz Bey bunları gör diyordu. Avrupa önemli değil deme diyordu. O zaman Almanya'da üçüncü kuşaktan bir çocuk Galatasaraylı oldu. Bugün beş, onun çocuğu beşinci kuşak artık Türkçe bilmiyor. Türkçe konuşmuyorlar onlar. Hepsi Galatasaraylı abi. Şimdi o çocuk yarın bir yerde bir şirkette müdür olur. Bir şirkette sponsorluğa bakan biri olur. Almanya'da olur. Ne demek istediğimi anladın mı? Avrupa başarısıdır abi. O yüzden ta, burada kendimi yırttım. Neyi kaybettiğinin farkına var diye.
iki bin ellide böyle bir ihtimal yine var o zaman.
Yani Olympiakos, Olympiakos'ta iki bin ellide bundan sonra hep öyle var. Sen bunu kırman için iki şey yapman lazım. Mutlaka Avrupa Kupası alacaksın. Mutlaka. Hiç tartışılmaz. Fikret Orman bunu görmüştü bak. Fikret Orman bunu görmüştü ve Beşiktaş için en büyük hedefim Avrupa Kupası almak demişti. Şampiyonlar Ligi'ni alamayız ama UEFA Ligi'ni alabiliriz demişti ki o zaman da UEFA Ligi böyle değildi. Bugünkü kadar zor değildi. Şampiyonlar Ligi'nden gelenlerle zorlaşıyordu belli bir aşamadan sonra. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden gelen yok ama çok maç var, çok rakip var. Bir taraftan pozitif avantajları var, bir taraftan negatif avantajları var yeni sistemin. Velhasıl Avrupa Kupası alacaksın. Tartışılmaz olan nokta bu. Ligde de bir iki sene dominasyon sergileyeceksin. O zaman yeni bir kuşak değişimi yaratabilirsin. Yeni bir kuşak değişimi yaratabilirsin. Yeni bir kuşak değişimi yaratman için kesin Avrupa şampiyonluğu ve iki üç yıllık ya da iki yıllık bir lig dominasyonu. Bunu yapamazsan hep kaybedenlerden olacaksın. Bu kadar basit yani.